Gençler merhabalar. A Y T'de ilk on soruya aday olacak nitelikte üç dört beş yayınlarından dört tane soru çözeceğim. Gerçekten sorular bence çok güzel. Kalite ve zorluk bakımından da gayet güzel. Şimdi arkanıza yaslanın, beni dikkatli bir şekilde dinleyin. Ben hepsini size tane tane herkesin anlayabileceği bir dilde ve anlatımla anlayacağım. İlk on soruyla alakalı, yani A Y T'de karşımıza gelmesi muhtemel ilk on soruyla alakalı dört soruda tekrar yapacağız. Başlıyorum birinci soruyla. Şöyle kalemimi seçeyim. X, Y ve Z sıfırdan farklı gerçel sayılardır. Eşitliği sağlandığına göre X bölü Z artı Y ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi ben bu tarz sorularda bir kere tabanları her zaman eşitlerim. Yani bu şekilde bırakmam. Şöyle üç üzeri x eşittir üç üzeri iki çarpı x çarpı y, o da eşittir üç üzeri iki çarpı y çarpı z. Şimdi tabanlarıma bakıyorum. Tabanlarım üç, üç, üç birbirine eşit. Eşittir, eşittir. O zaman tabanlarımız eşit ve bu ifadeler birbirine eşitse o zaman üstler de birbirine eşit olmak zorundadır. Bunun bir istisnası sıfır olma durumudur. Yani sıfır dediğimiz zaman zaten bütün soru biter ama bize demiş ki sıfırdan farklı gerçel sayılarmış bunlar. O zaman birbirine eşitleyelim. Öncelikle şu arkadaşla şu arkadaşı birbirine eşitliyorum. Yani x eşittir iki çarpı x çarpı y. Buradan şunla şu gitti. Y dediğimiz ifadeyi bir bölü iki olarak bulduk. Yani artık şöyle y dediğimiz arkadaşımızı çizeceğim, çizeceğim, çizeceğim. Heh. bir bölü iki olarak bulduk. Buraya kadar sorun yok. Daha sonra, daha sonra, daha sonra, daha sonra şu arkadaşla hangisini eşitleyeyim? Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Şu arkadaşla ilk arkadaşı eşitleyeceğim. Yani şu ikisini eşitleyeceğim. X eşittir iki çarpı y yerine artık bir bölü iki yazabilirim. bir bölü iki çarpı z. Bu arada biz burada bir yanlış mı yaptık? Evet, bir yanlış yaptık. Hangi yanlış? yirmi yediyi üçün karesi olarak düşündük. Hayır, yirmi yedi üç üzeri üçtür. O zaman şurası iki değil üçtür. Hatta sen belki şu an fark ettin. Hoca yanlış yapıyor. Bir fark etse de eğlensek diyorsun. Şöyle ki ikisini birbirine şimdi eşitliyorum. X eşittir üç çarpı y yerine bir bölü iki yazıyorum. bir bölü iki çarpı z. Buradan ne geliyor? X eşittir üç bölü iki çarpı z. Şimdi ortadaki terimimde, yani şu terimimde z ile alakalı bir ifade olmadığı için x ve z'yi birbirine eşitleyecek şekilde kafama göre bir oran verebilirim. Nasıl verebilirim bu oranı? Vallahi ben x'e üç bölü iki derim. Z'ye de bir derim. Zaten burada x bölü z demiş ya. Yani burada x'e üç bölü iki yerine altı bölü iki verseniz, z'yi de aynı şekilde iki ile çarpıp iki deseniz yine oran değişmeyecek. Yani kafamıza göre istediğimiz sayıyı verebiliriz. O zaman ben buradan şöyle söylüyorum. Şöyle söylüyorum. X dediğim arkadaşı üç bölü iki olarak kabul ettim. Z dediğim arkadaşı da bir olarak kabul ettim. Artık ben x'i de buldum, y'yi de buldum, z'yi de buldum. X bölü z. X bölü z dediğimiz arkadaşımız üç bölü iki bölü birden üç bölü iki artı y dediğimiz arkadaş bir bölü iki. E buradan da dört bölü iki yani iki. Fena soru değildi. iki numara. A, B, B, C ve A C iki basamaklı doğal sayıları için işlemlerinde kutuların içine yazılması gereken sayıların toplamı ondur. Buna göre A artı B artı C kaçtır? Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Ya buraya bir kere X diyelim. Buraya Y diyelim. Buraya Z diyelim. Bu tarz sorularda, bu tarz sorularda ne yapıyoruz? Ben bir kere şöyle yapıyorum öncelikle. X eksi on çarpı A eksi B eşittir on iki. Yani şu A B'yi iki basamaklı sayıyı açıyorum. Daha sonra şuradaki arkadaşı on B artı C eksi Y eşittir yirmi üç diye açtım. Şu arkadaşı da on çarpı A artı C eksi Z eşittir on sekiz olarak açtım. Şimdi benim elimde bu soruyla alakalı bildiğim tek bilgi ne? Söyle bana. Hocam soru bize sadece şunu söylemiş. Demiş ki işlemlerinde kutuların içine yazılması gereken sayıların toplamı ondur. Yani elimdeki verilerden yola çıkarak tek bilgim şu. X artı Y artı Z eşittir on. Başka bir bilgi yok elimde. O zaman benim elimdeki tek bilgi bu üç ifadenin yani X artı Y artı Z'nin on olmasıysa ben buradaki arkadaşlar sonucunda yani bu arkadaşları toplayarak veya çıkartarak bir şekilde X artı Y artı Z eşittir ona ulaşmam gerekiyor. Yani X artı Y artı Z'yi bulmam gerekiyor. Bunu en kolay nasıl yaparım biliyor musun? Yukarıdaki arkadaşı eksiyle çarpalım. Yani bu satırın tamamını eksiyle çarpıyorum. Şöyle. Daha sonra bu üç tane arkadaşı toplayalım. Şöyle artıyı da yazabilsek müthiş olacak. Toplayacağız şimdi, yapacak bir şey yok. Eksi x, eksi y, eksi z. Eksi parantezinde x artı y artı z. Anlaştık. on a, on a daha artı yirmi çarpı a, değil mi? on b, bir b daha artı on bir b, değil mi? Artı c, artı c yani artı iki çarpı c eşittir.
yirmi üç, on sekiz daha kaç yapıyor? kırk bir değil mi? on iki çıkarttığım zaman yirmi dokuz. Şimdi şuradaki arkadaşın değeri kaçtı? Vallahi biz onu burada on diye yazmıştık. O zaman buradaki arkadaş yerine on yazdığım zaman burası eksi on oluyor. Eksi onu eşitliğin sağ tarafına gönderelim. Yani buradan ne gelir? yirmi çarpı A artı on bir çarpı B artı iki çarpı C eşittir otuz dokuz olarak geldi. Buradan sonra şöyle yapacağız. Artık A, B, C'ye uygun rakamları vererek doğru sonuca ulaşmaya çalışacağız. Bir kere A'ya zaten sıfır veremem. Çünkü niye? Örneğin burada A C var. A C iki basamaklı bir sayıysa A'ya sıfır verirsem burası iki basamaklı sayı olmaz ki. sıfır veremem. O zaman A'ya bir vermek zorundayım. Bak bir vermek zorundayım. iki verirsem kırk olur, otuz dokuzu aşarız. B ve C'ye de eksi bir sayı veremeyeceğime göre o zaman A'ya bir verdim. B'ye de bir vermek zorundayım. Neden? Anlıyor musun? B'ye örneğin iki verdiğimiz zaman burası yirmi iki oluyor. E burası da A'ya bir verdiğimiz için yirmi olmuştu. İkisini topladım. kırk iki oluyor. Yine otuz dokuzu aşıyoruz. O zaman A'ya da bir veriyorum. Şunlar ok bu arada. Aşağıdakiler de rakamlar. Geriye ne kaldı? Vallahi şu iki arkadaşın toplamından zaten ne geldi? yirmi artı on birden otuz bir geldi. otuz bir artı ne? otuz dokuz yapar. otuz bir artı sekiz. otuz dokuz yapar. O zaman iki C sekize eşitse C dediğimiz arkadaşa dört kaldı. E soru bize neyi soruyordu? A artı B artı C kaçtır? E çok kolay buldum. bir artı bir artı dörtten altı olarak buldum. Güzeldi bence yani. Sorular güzel. A Y T'de çıkarsa şaşırmam. Ha tabii birebir aynısı çıkmayacak tabii ki de de. Bu tarzda bir şeyler çıkarsa şaşırmam. Çıkmıyor mu zaten her sene? Çıkıyor. Gel. Ne diyor bize? Burada mutlak değerli ifadeler verilmiş. A büyüktür, B büyüktür, C olmak üzere olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Hangisi doğrudur? Öncelikle içerideki ifadeleri mutlak değerden kurtararak bir kere daha yazalım. Şimdi C eksi B mutlak değer dışarısına nasıl çıkar? Vallahi C dediğimiz şey B'den küçükmüş. Küçükten büyüğü çıkartıyoruz. Negatif. Yani dışarıya bu arkadaş eksiyle çarpılarak çıkar. E dışarıda bir de eksi var. Şurayı artı yapar, aynen çıkar. Yani A artı C eksi B olarak çıktı. Anlaştık. Gel buraya şimdi. C eksi A yine küçükten büyüğü çıkarıyoruz. E yine şurayı artı yaparak çıkartırım. B artı C eksi A. Anlıyorsun değil mi burayı? Yani C eksi A'yı eksiyle çıkartsaydım ne olurdu? A eksi C diye çıkardı. E başında da bir eksi vardı. Eksiyi de attığımız zaman yine C eksi A gelirdi. Ben onun yerine direkt dışarıdaki eksiyi eksiyle çarparak, eksiyle çarparak artı yaptım. Geldim buraya.
C eksi C eksi A eksi B. Bu sefer dağıtacağız. Zaten A eksi B büyükten küçük çıkartıldığı için pozitiftir. Dışarıya aynen çıkar. E, eksiyi de dağıttığımız zaman ne gelir? C eksi A artı B olarak gelir. Buraya kadar anlaştık değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Anlaştık. Buradan sonrasında ne yapalım? Vallahi ben buradan sonrasında değer veririm. A'ya üç derim, B'ye iki derim, C'ye bir derim. Sonuçta bana herhangi bir kısıtlama vermediği için soruda A, B, C'ye istediğim sayıyı veririm. ÖSYM kalkıp bana şunu diyemez. Kardeşim sen burada kafana göre sayı veremezsin ki. Yo derim, veririm. Sen beni nerede kısıtladın ki? Bana aşağıda eşitlikleri vermişsin. E ben de o eşitliklerin değerini mutlak değerden çıkartarak sana buldum, burada al. E soruda bana demişsin ki A büyüktür B büyüktür C. Tamam. Ben de A'nın B'den büyük şekilde, B'nin de C'den büyük olacak şekilde uygun sayıları verdim. Beni nerede kısıtladın sen? İstediğimi veririm. Sen karışamazsın derim. Bundan dolayı A'ya üç verdiğimiz zaman ilk satırda x'i kaç buluyoruz? X eşittir üç artı bir daha dört, ikiyi çıkarttım iki. Y'yi kaç buluyoruz? iki, bir daha üç, üç çıkarttım sıfır. Z'yi kaç olarak buluyoruz? Şimdi bir, eksi üç daha eksi iki, iki ile topladım sıfır. O zaman x büyüktür, y eşittir z olarak geliyor. X büyüktür, y eşittir z. Anlaştık mı? Gel bakalım dördüncü soruya. Dördüncü soru biraz kurnaz bir soru. Dikkatli olmamız gerekiyor. Bu tarz sorularda dikkat etmen gereken bir sözcük var. Oradaki sözcüğü ben sana gösteriyorum sarıyla. Sınav anında çok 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 dikkat etmen gerekiyor. Çünkü ÖSYM eğer bir cümle içerisine şöyle bir ifade yazarsa bunu boşuna yazmaz. Hiçbir soruda zaten hiçbir sözcüğü boşuna yazmaz. Yani buna dikkat edeceksin. Gözünden kaçmasın diye de ve sen sınavda sarıya boyayamayacağın için şöyle kutu içerisine alabilirsin. Çünkü en azından görürsün. Bakalım. A B C birbirinden farklı gerçel sayılar olmak üzere olduğuna göre C eksi B kaçtır? Şimdi ben bu soruyu kendi başıma çözmeye çalıştığım zaman yukarıdaki birbirinden farklı ifadesine dikkat etmediğim için soruyu sürekli yanlış buldum. Ya yapıyorum yanlış, buluyorum yanlış, cevap anahtarı yanlış diyor. Yani kafayı yemek üzereydim. Bir kere daha okudum, birbirinden farklı diyormuş. Neyse ki rahatladım. Ama biraz ara verdim, ondan sonra çekiyorum bu soruyu. Çünkü delirtmişti beni. Şöyle yapalım. Şimdi ben genelde şuradaki A B ve A C ifadelerini gördüğümde ve iki B kare, iki C kare yani iki ile çarpıp karesi olan ifadeleri de gördüğümde bildiğimiz çarpanlara ayırma işleminden şüphelenirim. Bu yüzden bu A B'yi sol tarafa atarım ve şöyle yazarım. A kare artı A B eksi iki B kare. Bu da eşittir B eksi A.
Sol tarafa bakıyorum. Diyorum ki bu ifade çarpanlarına ayrılabilir mi? Vallahi deneyelim. A'ya A. Değil mi? Buradan iki B'ye B ama bir tanesini eksi koymalıyız. Şuna koyacağım. A artı iki B çarpı A eksi B eşittir. Eşittir, eşittir, eşittir. B eksi A'ya. Şimdi şunu da bir paranteze alalım. Şöyle hatır kalmasın. Şu arkadaşla şu arkadaşı sadeleştirip A artı iki B'ye A artı iki B'ye eksi bir deme hakkım var mı yok mu? Söyle bana. Söyle. Merak ediyorum. Var mı yok mu? Var. Niye var biliyor musun? İşte soruda bize söylenen şu cümleden dolayı var. A B C'nin birbirinden farklı olması. Eğer A B C birbirinden farklı olmasaydı şuradaki A eksi B ifadesi sıfıra eşit olabilirdi. E sıfıra eşit olabilirse ben sağ tarafta bir yere A eksi B eşittir sıfır olabilir diye not almalıydım. Bir de buradan gelecek işlemleri kontrol etmeliydim ve sorunun birden fazla cevabı çıkardı. Ya da çıkabilirdi. Hani ayarlarlarsa çıkabilirdi. O yüzden ben birbirinden farklı olmasından dolayı A eksi B'nin sıfır eşit olamayacağını söyledim. Bu yüzden bunları sadeleştirdim. Buraya kadar anlaştık. Şimdi aynı şekilde A C'yi eşitliğimizin sol tarafına atalım. A C'yi eşitliğimizin sol tarafına attığımız zaman A kare artı A C eksi iki C kare eşittir A eksi C. Vallahi buradan çarpanlara ayırma var mı? Var. Bal gibi var hem de. iki C'ye C değil mi? Şuraya eksi yapıyorum. A artı iki C çarpı A eksi C eşittir A eksi C. Hatta şöyle parantezine de alalım. Yine aynı mantıktan şu ikisini sadeleştirdim. A eksi C eşittir sıfır olmalı diye not alacaktım. Ama yukarıda bize A B C'nin birbirinden farklı sayılar olduğunu söylediği için not almıyorum. Buradan ne geliyor? A artı iki C eşittir. Yazalım. Şunun altına mı yazalım? Hatta şuraya yazalım. A artı iki C eşittir. Çok da güzel yazıyorum. bir. Biz burada ne bulmuştuk? A artı iki B'yi ne bulmuştuk? Eksi bir. Şimdi bizim aradığımız şey ne? Bakalım. C eksi B. C eksi B'yi bulabilmek için aşağıdakini eksiyle çarparsam şurası eksi olur. Şurası da aynı şekilde eksi olur. Şurası da eksi olur. Ve taraf tarafa bunları toplarsam ne gelir? Eksi A ile artı A gitti. iki B eksi iki C iki parantezinde B eksi C eşittir. Eksi bir eksi bir daha eksi iki. E, B eksi C eşittir eksi bir. O zaman eksiyle çarparsam her tarafı C eksi B eşittir bir olarak gelir. Vallahi bu soru güzeldi. Bence kolay da değildi. Yani diğer sorular da güzeldi ama bu onlara göre bir tık daha düşündürücü bir soruydu. Anlaştık mı? dört tane güzel soru konuştuk.
dört soruda A Y T'de ilk on soruda gelebilecek nitelikte olan soruları tekrar ettik. Bir şeyler umarım katabilmişimdir. Eğer benim sana faydam olduğunu düşünüyorsan ve bana destek olmak istersen bu videoyu beğenip kanalıma da abone olursan sevinirim. Hadi bakalım.